Hava giderek kötüleşiyor. Gecenin bu saatinde yalnız gitmesine nasıl izin veririm? Zaten benim yüzümden neler yaşadı.
Şuna bak. Hayır dedim. Eve yalnız gideceğim dedim ama yine de beni takip ediyor. Terbiyesiz.
Arti! Beni dinle Arti! Arti! Beni dinler misin?
Şimdi ona kadınların onlara muhtaç olmadığını, onlara saygı duymayı öğrenmesi gerektiğini söyleyeceğim.
Arti bak.
Ne düşünüyorsun Arti? Ona bu evliliğin sadece bir anlaşma olacağını söyle. Bu evliliği sadece oğlun Anş'ın mutluluğu için yapıyorsun.
Bu evliliği sadece kızlarım için yaptığımı ona nasıl söylerim?
Şey,
हाँ, नैनों से ये मिलकर नैना जाने क्यों फिर झुक जाते हैं।
आगे बढ़ते ही कदम ये जाने क्यों फिर रुक जाते हैं।
धड़कनों से है गुजारिश डोर में ये बांध ले जाए हमें।
हर उलझन को सुलझाए कसक मीठी सी दे जाए। हर उलझन को सुलझाए कसक मीठी सी दे जाए। आखिर दिल है ना,
दिल है ना,
ये दिल है, ये दिल है, ये दिल है, सब इस दिल की ही तो मुश्किल।
हवाएं भी फिजाएं भी कभी खुश हैं कभी हैरान।
जवा है पल, शौक है घड़ियां, उठे हैं मचल सब अरमां।
नजरों से कहती है नजरें
इश्क है क्या,
समझाए हमें, हर उलझन को सुलझाए,
कसक मीठी सी दे जाए,
आखिर दिल है ना,
दिल है ना।
ये दिल है, ये दिल है, ये दिल है, सब इस दिल की ही तो मुश्किल है। ये दिल है, ये दिल है, ये दिल है, सब इस दिल की ही तो मुश्किल है।
Anne!
Sen daha uyumadın mı?
Uyumuştum ama yağmur yağınca kalktım.
Hadi içeri girelim.
Hayır anne, oynamak istiyorum.
Burada hasta olacaksın.
Hayır.
Peki, sadece 5 dakika oynayacağız, tamam mı?
Baba, sen evleniyorsun değil mi? Bize yeni bir anne getireceksin değil mi?
Palak çok korkmaya başladı baba. Arkadaşlarının ne dediğini biliyor musun? Üvey anneler çok kötü olurmuş.
Çocuklarım için bir anne istediğimi söylememiş miydim? İşte Payal ve Palak için bir anne buldum.
Oğlum Anş'ın bir babası olacak. Bu evliliği yapmamın tek nedeni bu. Başka bir şeye ihtiyacım yok.
Ama Yaş Sindiya'nın aklından başka bir şey geçiyor. O adam fazla cesur. Bugün eve kadar geldi değil mi? Sen de biliyorsun, fırsatını bulduğu anda...
Mansi, neden Arti'yi korkutuyorsun? Pireyi deve yapmayı çok seviyorsun bakıyorum. Onu eve bırakmaya gelmiş. Ne var bunda? Demek ki medeni bir adam. Kadınlara saygı duymayı da biliyor. Şimdiden seni ne kadar önemsediğini gördün mü? Hem kızım, gecenin karanlığında yalnız gelmene nasıl izin versin, değil mi?
Sen onu tanıdığını sanıyorsun değil mi anne? Ama hiç sandığın gibi biri değil.
Yeter. Ben her şeyi duydum. Yaş'ı gördüğüm kadarıyla kötü bir şey düşünmüş olabileceğini pek zannetmiyorum. Muhtemelen oranın nasıl bir yer olduğunu bilmiyordu bile kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.